Avrupa Birliği Komisyonu'nun kriz yönetimi, sivil koruma ve insani yardımlardan sorumlu üyesi Janez Lenarčič, A B Sivil Koruma Mekanizması kapsamında Avrupa'dan Türkiye'ye depremler nedeniyle ekip gönderen ülke sayısının yirmi üçe çıktığını bildirdi. Lenarčič, A B Komisyonu üyelerinin haftalık toplantısının ardından düzenlediği basın toplantısında Avrupa'dan Türkiye'ye sevk edilen ekipler hakkında bilgi verdi. Yardımlara ilişkin bilginin çok hızlı değiştiğini, bunun da Türkiye ile dayanışmanın göstergesi olduğunu vurgulayan Lenarčič, sabah itibariyle yirmi A B ülkesi ve A B Sivil Koruma Mekanizması katılımcısı üç Avrupa ülkesinin toplam otuz altı arama kurtarma ekibi ve tıbbi ekip sevk etmek üzere harekete geçtiğini söyledi. Lenarčič bu ekiplerin bin beş yüz görevli ve yüz arama kurtarma köpeğinden oluştuğunu, ayrıca Avrupa'dan giden ekiplerin ve yardımların AFAD ile koordinasyonunu sağlayacak bir A B Sivil Koruma ekibini de sevk ettiklerini açıkladı. Depremden etkilenen kişilerin barınmasını sağlamak amacıyla battaniye, çadır ve ısıtıcı gibi malzemelerin gönderilmesi amacıyla çalışmalar yürüttüklerini kaydeden Lenarčič, bunların da kısa sürede gönderileceğini aktardı. Lenarčič ayrıca Suriye'deki Esed rejiminin A B Sivil Koruma Mekanizması kapsamında bu sabah yardım talep ettiğini duyurdu. Talep kapsamında çok sayıda tıbbi malzeme, ilaç, gıda gibi kalemler bulunduğunu belirten Lenarčič, A B üyesi ülkeleri bu talebe karşılık vermeye teşvik ediyoruz dedi. Lenarčič gönderilecek yardımların başka yerlere yönlendirilip yönlendirilmeyeceğini yakından izleyeceklerini, sadece deprem bölgesinde yardıma muhtaç kişilere gitmesini sağlayacaklarını vurguladı. Ayrıca Lenarčič, A B'nin Suriye'ye yönelik yaptırımların farklı sektörleri kapsadığını, yardımları etkilemeyeceğini dile getirdi.
Evet, uluslararası yardımlar devam ediyor. Önceki gün Almanya Federal Meclisi ve Fransa Ulusal Meclisi'nde Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu.
Almanya Federal Meclisi'nde Kahramanmaraş merkezli on ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu. Almanya Meclis Başkanı Bärbel Bas, mecliste düzenlenen oturumda tüm milletvekillerini ve mecliste bulunan tüm ziyaretçileri depremde hayatını kaybedenler için saygı duruşuna davet etti. Meclis Başkanı burada yaptığı konuşmasında Türkiye'de ve Suriye'deki korkunç depremin görüntülerinin herkesin gözü önünde olduğunu belirterek sizlerin arasında da ailesi ya da yakın çevreleri etkilenenler var. Seçim bölgelerimizde endişeli olan ve yardım etmek isteyen insanlardan mesajlar alıyoruz dedi.
Gaziantep İslahiye ilçesi Atatürk Mahallesi. Çok sayıda yıkılmış apartman var.
Fransa'da Ulusal Meclis üyeleri de Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulundu.
Enkaz altında çok fazla insan var. Acil yardım bekliyoruz.
Ulusal Meclis'in Twitter hesabından yapılan açıklamaya göre depremler sebebiyle mecliste özel bir oturum düzenlendi.
Ulusal Meclis Başkanı Pivet yaptığı konuşmasında pazartesi günü emsali görülmemiş bir deprem ard arda Türkiye'nin güneyini ve Suriye'nin kuzeyini vurdu dedi. Pivet, Fransa'nın acil yardım ve felaketten etkilenenlere desteği sunmak için seferber olduğunu ifade etti. Belçika Dışişleri Bakanı Lahbib ve İçişleri Bakanı Verlinden de Türkiye ile dayanışma içerisinde oldukları mesajını verdi. Bakanlar, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Belçika'nın kuracağı Sahra Hastanesi için ön keşif yapacak ekibi taşıyan askeri uçağın havalanmasından önce askeri havalanında konuştu. Lahbib, Türk halkına başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Kurbanların sayısı ve can kaybı bizi gerçekten perişan etti dedi.
Gaziantep İslahiye ilçesi Atatürk Mahallesi. Çok sayıda.